Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerleyim. Ya skinim yani gelmedi. Thomas 03. Yani bazı olaylardan sonra gelmedi zaten. Şimdi ne çekiyoruz? Tekkit Lite çekiyoruz. Aynen, Tekkit çekiyoruz. Tekkit Lite aynen. 78 modda Tekkit çekersem şu olacak. Böyle değişik olacak dedim. Onun için Tekkit Lite. Tekkit çekiyorum. Ay şey. Mesela buradan böyle çok güzel özellikleri var. Kırmızı servet. Ha, iyi, hepsi düşüyormuş. Şunu at o zaman. Ben birkaç tane büyük ağaç keseceğiz. Bu şurada. Oo, maşallah. Maşallah. Oo. Daha vardır oğlum, bu kadar da değildir bu. Bu kadar mı lan? Bu kadar mı şimdi? Bu kadar mıydı? Şu büyük biraz. Çok da büyük değil de. İyi, şu madene girelim ya. Şöyle. Oo, çok rahat, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şu üstlerdeki toplayalım, altlara geçeceğiz. Anam. Daha aynı alta geldik ya. Ha, iyi, buradaki madene bir girelim de. Bir çalalım 2-3 tane maden. Şunu da güçlendireceğiz arkadaşlar. Verimlilik, kırılmazlık, servet. Yani bu. Bunu yaptıktan sonra tek atıyor. Ne aldım? Boklu bir şey aldım ya. Ne aldım ben? Çalma öyle korkunç korkunç. Şöyle hızlı bir şekilde şöyle bir dalalım da. Şöyle çok kolay alıyoruz. Aa! Bunlar ne böyle? Kim mi bunlar ne?
Al da. Darbe. Alevden çevre falan. Savurma. Ama biz bu darbeyi seçersek bunu seçemiyoruz. Bu ne? Ana. Nasıl bir şey bu? Çok bulunuyor lan bu. Ha, ana. Şunları alalım da. Bunlar ne lan? Ya bunlar çok şey yapmışlar ya. Bu ne böyle? Çok maden var abi burada. Game mode yap bir de. Game mode 1. Çarım ya. Çok ses geliyor. Ha. Çok ses geliyor. Neredeydi bizim o? Ha, tam burasıydı. Game mode 0. Biraz şey yapamıyor ya. Çok da güçlü kazıyor. Bir vuruyor tek atıyor yani. Şunları al da şöyle yapayım. Servet 5. Tamam kalsın da o kadar da değil yani. Ama verimli olsun aynen. Verimliliği arttıram. Verimlilik konu oldu. Ha, zıplayamıyoruz. Ben buradan çıkmam lazım. Ben buradan çıkamam. Deliririm akşama kadar. Game mode 1. Get time. Ban falan var bunda, çok güzel. Abi bu madene giriş hakikaten güzelmiş ama. Şuraya falan getir işte sen beni bir. Şuraya bir getirsen beni abi. Şuraya bir getir. Game mode 0. Bir girelim biz. Aynen. Ulan olmadı mı? Ya bir yerden sonra olmuyor, sinir ediyor beni. Hepsinin dökülmesi gerekmiyor mu ya? Gerçi mantıklı bir şey yani. Normalde dökülmez. Yani nereden kırarsan oradan dökülür. O hesap.
Ben oynuyordum, dökülmüyordu. Neredeydi o ya? Bir yerde oynuyordum oynuyordum, dökülmüyordu. Lan! Sıçarım lan keyfine. Allah senin belanı vere. Öküz ya. Ha işte. Ubay. Böyle olacağım. İlla kırmak lazımmış ha. Bir yerden sonra da kabul etmiyor. Sinir bozucu bir şey bu. Aynen işte böyle. Aynen öyle. Ben hepsini almıyorum bir de. Hepsini alsam, ayı gibi dalsam ben böyle fırlatırım ben. Bir de ağaçın üstüne kalıyor, fark ettim de. Gel. Ova. Çok güzel. Güzel. Kaç dakika olmuştur? 7 dakika. Ha buydu değil mi büyük ağaç? Uy, bunu bir... Uuu, düşüyor. Fıstık gibi düştü ha. Verimliliği çok yüksek çünkü. Tek türlü düşmez yani. Arkadaşlar ben bunu çektim. Ne oldu, sen niye almıyorsun? Gelin hepiniz gelin bana. Nerede bunlar? Buraya mı çıktınız? Neredesiniz lan siz? Ha işte bunun altındaymış. Buraya biraz çıkam da. Neredesin tavuk? Geliyorum tavuk. Bu mu? Ben şimdi sana bir vurarsam ne olacak? Ne olacak? Ne diyorsun lan? Ben sana niye vuramıyorum? Eşek kafalı. Git lan. Ana. Git ver. Bir şu şeyleri bak. Bak bir çıkıyordu. Ben bir kazıyordum bunları.
Ben bir şunu bir fulleyeyim de. Şu. Servet. Yeter gibi ya. Şunu at. Şunu at. Bunu zaten at. Şunu da at. Kokoyu ne yapacağım? Bunu at. Ma yumurta yapalım. De atalım, belki şansıma gelir. Gelmedi lan. Puh. Şunu da at. Tamam. Şuradan bir tavuk keselim. Neredesin lan? Ana oha la. Abi tek atıyor ama. Herkes tek atıyor. Bir tane şey kesti, 10 tane şey aldım. Şerefsiz. Şerefsiz. Oha. Bu hakikaten fazlaydı ama. At. Şunu şöyle yap. Şunu at. Şunu da at. Oo. Bu kadar mı lan? Ha şu. Game mode'da 1. Uçalım şuraya. 2 tane var. Game mode'da 0. Barışlı yapmak zorundayım. Çünkü bunlar beni küfletecek. 3 dakikayı küfletirler. Şunu şöyle bir doğurabiliyoruz mu tavuk? Doğuramıyoruz. Yiyelim de. Gel. Gel la, et ver bana. Açım ben. Oo, doldum. Ne yapacağız? Atılacak bir şey. Şunu at bak. Bu yaramaz. Bunu da at. Bunu atma. Bunu dene. Bunu dik. 3-4 tane geldi. Tamam. Şimdi evimizi yapalım artık yani. Bunu da dikeriz bir yere.
Bu ne lan? Ha bunlar nasıl aç? Oha! Bunlar full aç ama. Biraz atalım bunu da. Abi bunlar çok fazla geldi ha. Odunu nasıl bunun? Çubuk mu ediyor bu şimdi yani? Ben bunları çubuk için mi aldım? Bol çubuk üretimi yapıyor ya. Bol çubuk üretimi ya. Hatta bak şöyle yapalım. Yanımda getiremem ben bunların hepsini. Hayır getiremem. Ben şuraya şey yazamam ama. C çubuk. Çubuk üretimi. Üretim. Üretim dedim ama. Çubuk üretimi buradan yapılacak artık. Lan ne güzel malzemelerim gitti ya. Of. At. At. Çubuk yaptık o kadar. Rubber wood. İşte o kadar kolay mı geliyorsanız? Lan bir şey aldık her şey geliyor. Biz bence şuraya bir yere ev yapalım. Burası bereket dolu çünkü. Ana. Bak bunun altı çok güzelmiş. Ana. Şuraya bir girelim. Şuraya yerleş. Olmadı dur. Buradan gir. Bir gecelik burada kalacağız. Bir gecelik ama bak. Buradan hemen bir sandık yap. Her an geberme riskim var çünkü böyle bir leş durumum var ya. Bu ne leşlik ya. Of. Leş bir durum işte bu. Oh. Gel otur.
İsmi geliyor lan. Bak. Hadi yap şöyle. Şöyle. Uuu, jeneratör diyor bunlar. Jeneratör falan diyor bunlar. Biz o bunların hepsini toplayacağız ama. Tam bir şey var. Şöyle. Dur. Bizim şey nerede? Iron'ı da ısıtırız. Bir de benim baltam yok. Baltayı kaybettim. Maşallah ya. Of. Bir tane bok payım var bir tane. Boklu. Anladım gelme istemezsen boynun düştü. Yüreğim sana böyle inandı. Bu son olmayacaksa. Oha lan, ölüme mi geliyorsun sen? Ha öl. Et vermedi bu şerefsiz ama. Al burada. Dur şu tinleri falan al. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Isıtalım bunları yavaş yavaş. Tin ingot. Copper'ı bunu at. Gidene kadar abi. Bizim ben daha yapıyorum bakayım. Ana yetmiyor. Şimdi yetiyor. <laughs> Şöyle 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 şöyle. Ha. Fazladan bir tane geldi ya. Şurayı. Buraya böyle koy. Hala çok kaliteli. Acaba bunlar ısıtılıyor mu? Rubber Ne oluyor bundan ya? Ha, kömür oluyor. Odun kömür oluyor. Bunlar iyi. Başka var mı bundan? İyi, odun kömür oluyor koysun. Ben bir iki tane daha aldım. Ben bir şey yapalım. Ya ben unuttum onu. Ya illa öyle yapmana gerek yok ki. Şöyle yap. Temiz bir şey olsun ya, yeter. Taş olsun. Benim de kırmızılık. Tamam. Ben gelene kadar mukayyet olabilirim. <laughs> Game mode 1. Oha. Şuna bakar mısın ya? Uuu. Dur. Game mode 0. Benim yanımda bir şey var mı? Var. Kaldı mı orada bir şey yok. Kaç dakika olmuş hakikaten? Tam 20 dakika olmuş. Bir baktım 20 dakika tam. O zaman ne yapacağız biz bunu? Ne yapalım? Bir şunu toplayacağım. İçinden kaç tane çıkacak ona bakacağım. Ondan sonra kapatın ya. Ben geri zekalı gibi duruyorum ya. Geliyor galiba hepsi. Oha! Bütün şeyi doldurdu. Arkadaşlar burada da videomuz bitsin. Hepinize iyi günler dilerim. Sağ olun, var olun.